Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti dizisinin birbirinden yeni kamera arkası görüntülerini getirmeye devam ediyorum. Yeni sezon çekimleri başladı. Yeni sezon çekimleri başlar başlamaz oyunculardan birbirinden güzel kamera arkası görüntüler, yepyeni paylaşımlar geldi. Sizler için yeni paylaşımları anında bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Sevilen oyuncularımızın setten gelen paylaşımlarını, yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam edeceğim. Yeni sezon çekimleri heyecanla bekleniliyor. Heyecan dolu bir bölümle e, yeni sezonu açacak e, oyunculardan muhteşem görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.